Ya güzel de ha. Ulaşım en iyisi. Dur lan bir bakayım, merak ettim. Yarraydık.
Ben erotik shop sahibiyim. Biliyorsunuz Türkiye'de cinsellik çok da rahat konuşulan bir şey değil. O yüzden benim ailem bile benim ne iş yaptığımı bilmiyor. Hatta bak geçen hafta benim abim karısına yüzde elli indirimli pet var dedi diye kasiyeri dövdü. Biz bu kadar rezil bir sülaleyiz.
Ben
Arada bir tık göndermeler var değil mi?
kadınlar konusunda şansı yaver gitmemiş erkeklere uygun partneri ve uygun koşulları sağlayıp onları bir araya getirerek ve bundan bir miktar komisyon kazanarak geçimini sağlayan birisiyim.
Pezevengin kibar anlatımı. <laughs> Arkadan diyorum sana.
Eskiden ben bu sektörün diğer tarafındaydım, müşteriydim. O dönemler konfeksiyondaydım, işimiz dikişti.
<laughs> Müşteriydim.
Şimdi işimiz
Duydun mu sesi? Bayılıyorum bu sese. Yeraltı dünyasının en çok korkulan adamlarından biriyim. Emrimde yüzlerce adamım, sayısız mülküm ve yedi sülaleme yetecek kadar da param var. Ama hiçbir şeyden zevk alamıyordum.
Kamera burada, oraya niye bakıyorum?
Ya bu adam ne iş orada?
Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Ben on iki yıllık ordinaryus, profesör, doktor, uzman, prof, asistan Ayhan Benekli Koç. Ben on iki yıllık cinsel terapistlik yapıyorum. üç tane de kitabım var. Karısıyla, kız arkadaşıyla, sevgilisiyle cinsel sorunu olan direkt bana geliyor. Ankara'da bir numarayım. Türkiye'de beni tanır, Avrupa'da da benim mekalelerim çıktı.
Benim de cinsel sorunlarım var kardeş. Ben de utancımdan doktora gidemiyorum. Ayıptır söylemesi, bende cinsel iktidarsızlık sorunu var. Eşim bende liderlik vasfı olmadığını söylüyor. E koalisyon yapak desek ona da toplum karşı. Açıkçası ben de çok taraftarı değilim. Değişik bir problem.
Bir arkadaşım bana B D S M'i önerdi. Ona lan dedim. Abi dedi bodoslama dalıyorsun, zor bir şey değil dedi. Artık sadece patron değil, ara sıra köle de oluyorum. Çünkü bu hayatta yaşamadığım zevk kalmamıştı.
İlk tabelamızda bizim erotik yerine seks shop yazıyordu. Millet de buraya genel ev sanıp kapıda kimlik gösterip içeri girmeye çalışıyordu. Bir de kimse buraya kendi için gelmiyor.
Yaşanır bu arada.
Hep bir arkadaşı için geliyor. O arkadaşı da bir sonraki hafta onun kendi sorunu için geliyor. Lan oğlum ikiniz de madem geliyorsunuz salak mısınız, gelsenize. Bizim millet bir tek kendinden utanıyor. Sorsan herkes bu işin kitabını yazmış ama.
otuz kitabın yirmi yedisini korsan bastırdım.
Oğlum sizde o furya var mıydı? Biz, benim gençliğimde, benim çocukluğumda doğum hediyelerinde erotik shop'tan bir şeyler alınırdı makarasına. Kimse de utanmazdı, gider alırdı yani. Selam merhabalar abicim bize bir tane şundan ver falan diye. Blunis vardı değil mi sizin? Ya bizim jenerasyonda öyle. Yo sizde yok. Bizde anormal <laughs> bizde o zaman ona koy. Ya çok makaramız döndü öyle. Lise, bilhassa lise döneminde. Abi Alper'in doğum günüymüş, ne alalım? Vajina alalım <laughs> falan diye böyle yani direkt kafa ona gidiyordu. Goy goyun alınca sıkıntı yok da kendi isteyince sıkıntı. Yok yani ben kendime mendime ya da kimse kendi almıyordur herhalde.
Evet, evet aynen aynen. Onları da alıyorduk. Öyle heyecanlı heyecanlı böyle yirmi kişinin olduğu yerde açıyordu böyle. <laughs>
Yayınlanmadı. Üçünü normal bastırdım.
Ve sonra o hediyeler hep kaybolurdu biliyor musun? O hediyeler her zaman kaybolmuştur. Nereye gidiyor, ne oluyor, kim alıyor? Yani atılacak şey gidiyordu bir yerlere.
Onu da sansürlediler arkadaşlar. Cinsellik burası, bu nasıl, nereye düştük ya? Türkiye'de Cinsellik adlı kitap yazıyorum. Adam diyor seks kelimesi neden geçiyor diyor.
Harbi kayboluyordu Mirap ya. Misafir çocuğu alıyordum.
Oğlum ne yapacağım, ne yazacağım?
Kesin.
Ne diyeyim? Yayınlamak
Be- benim öyle işlerle işim yok arkadaşlar. Klaf ne diyor? Klaf galiba ağası geldi. Ya sen ne, neyi nereden buldun? Cordyceps'ten mi aldın bu bilgiyi?
zorunda kaldım. Nasıl yayınladım? O da bütün kelimelere S dedim.
Biçtik oğlum biz.
S, E, S, X'e S dedim, nokta nokta yaptım ya. Biliyorsunuz bu cinsellikte bazı hareketler var. Bu elli çeşit hareket var kardeş. Yazamadım ya. Bir hareketi zor yazdım ya. Olmaz böyle bir şey ya. Mesleğimizi yapamıyoruz arkadaşlar. Aç mı kalacağız biz?
Aj mı?
Henüz yerli ve milli erotik oyuncağımız yok. Hepsi ithal. E, halkımız da yüksek kurdan dolayı evde kendi imkanlarıyla damacanla, vileda sapı, saat, sünger gibi şeylerle kendi oyuncaklarını yapıyor. Ya İstanbul'da timsaha tecavüz ettiler, daha ötesi var mı? Ne demiş
Oo, re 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 re, na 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 nay. Yaşandı bunlar, yaşandı. Askerlikte çöpte neler buluyorduk. Aman Allah'ım.
Freud? Türkiye Afrika'nın cinsel açlığıdır.
Ee, chat'teki bütün kadın arkadaşlarımdan özür diliyorum.
Yok öyle değil.
Ciddi mi mi? Ciddi mi mi? Oğlum ben dört buçuk yıl, hatta dört toplam altı yıl iki sene hazırlık endüstriyel tasarım okudum. Bölümümü neredeyse en son bitirme projesinde birincilikle bitirdim. O jenerasyonda. Ben böyle yaratıcılık görmedim ya. Neler dönüyor? Bir ara anlatmıştım bunu. Şimdi anlatmayacağım da. Islak torbalar, soğuk torbalar. Yani envai çeşit malzeme. Böyle bir tasarım, böyle bir yaratıcılık yok.
Dur. Yani neyse siktir, tam koyma buraya.
Devamlı müşteri olarak gidip gelince kazandığım para yetmiyordu. Sürekli gittiğim abla benim bu halime acıyınca seni bu hayattan çekip kurtarayım mı dedi. Ben de olur dedim. <laughs> Sayesinde altın bileziğim oldu. Şimdi çok şükür ablayı emekli ettik. İşler büyüyünce ben vergi mükellefi oldum.
Bizim gayrimeşru camiasında hep silahlar konuşur. O gürültülü hayatı ben seçmedim. Ama bu ışıltılı hayatı ben seçtim.
Ee, anı videomda vardır.
Tabii bu ışıltılı hayatın da tatlı bir şiddeti var. Benim bu yönümü ailemde ve gayrimeşru camiasında kimse bilmiyor. Zaten bilseler kaza oturturlar. Aslında onu da denemek lazım.
Benim gözlemlemelerime göre en büyük sorunlardan birisi cinsel isteksizlik. Ama bu çok normal kardeş. Gidin normal ilaçla ilaçla bu işi çözersiniz. Asıl sorun bu kadar yoğun gündem içerisinde s*** kendiliğinden kalkanlarda.
Cinsel isteksizlik varsa günde beş on tane porno film izlesin. Eğer bu cinsel isteksizlik
Bir dakika, bir şey merak ettim.
<laughs> Önerilenlerden düşürüp para kazanma özelliğinde sınırlandırdılar.
Hala devam ediyorsa partnerinize yol verin gitsin. Ondan size bir fayda gelmez, sizden ona fayda gelmez. Siz istemeyeni siz de istemeyin. Zaten o sizi istemiyorsa siz de onu istemeyin. Seni istemiyorsa o da seni istemesin. Yani istemiyor demek ki. Cinsel isteksizlik var demek ki kardeş. Bir şey var.
Geçenlerde sayfamızda çekiliş yapıp on beş bin T L değerinde realistik bir ürün hediye edecektik.
Kardeş.
Tek şart bir arkadaşını etiketlemekti. Lan bir tane bile yorum gelmedi. Şu her sayfaya yorum yapan var ya, taytımı yırtar mısın, dildomun pili bitti yok mu beni s**ken. Lan onlar bile utandı yorum yapmadı düşün. E tabi buranın da güzel yanı var. Biliyorsunuz Türkiye'de yazılı olmayan kurala göre iş yapan mekana mafya çöker. Buraya kimse çökmüyor. Niye çökecek ha? Ah, ah gelin çökün ha. Buna mı çökecek?
Elimde toplamış olduğum birçok fantezi malzemem var.
Bu arada bir bilgi daha vereceğim. İnanın benimle alakası yok. Bir arkadaşım <laughs> ya kim nerede anlatsak bana yoracak millet amına koyayım. Türkiye'de <laughs> ya şöyle anlatayım. Bir arkadaşımın evinin gazeteciler bölgesinde bir evinin yanındaki villada bu iş yapılıyor. Tamam mı? Bu işin toptancılığı yapılıyor. Oradan aldığım bilgiye <laughs> dayanarak yok satıyormuş. Bak böyle para, böyle para geliyormuş. Böyle böyle. Çok ciddiyim bak. Ee, ve bir tane kadın yapıyor bu işi. Kadın bu işe girdiğinden beri trilyonu vurmuş zaten. Ama hani öyle tahmin edemeyeceğin seviyede. Diyor ki habire diyor evin yanına şey geliyor diyor. Kargo araçları geliyor diyor. Normal hani özel kargo şubesi oraya bakan araç çıkartıyormuş. Fulluyormuş arabayı <laughs> gidiyormuş. Fulluyormuş gidiyormuş. Dedim ulan bu ne? O yüzden bu işe girmek istiyorum arkadaşlar. Kaydırgeli yakında <laughs> Elraenn ne, ne yapabiliriz adını? Girelim mi? Bak harbiden para, paranın ağzına sıçarız. Eleman lazımsa <laughs> ya çaycı senin yedi yirmi dört o müşteri hizmetlerinde durduğunu hayal ediyorum böyle. Var ya kardeşim yirmi yedili, otuzlu, otuz beşli hepsi var yani. Hep banlıyor banlıyor. Eldo. <laughs> Eldo güzelmiş. Tamam Eldo. Markanın adını bulduk.
Oral yolla saymam gerekirse Zeki Müren'in mikrofonu, Çarkıfeleğin çarkı, Ecevit'e atılan yazar kasa, hatta ve hatta Eşkıya filminde patlamayan havai fişek.
Kaldır gel. By Beskak.
Ha, onu henüz birinde patlatmadım ama bakalım kime nasip olacak.
Bizim ülkede sistem çok farklı işliyor.
Bir kadınla yatmak için önce amacının onunla yatmak olmadığına inandırman gerekiyor. Kadın buna ikna olunca seninle yatıyor. Çok garip paradoks. Bu kadar zahmete girmek istemeyenler de bana ulaşıyor. Ben de onları bir arkadaşın evine yönlendiriyorum. Saati e, seansı yüz liradan deşarj olup çıkıyorlar.
<laughs> Ya benzetmeye bak abi ya.
Bilimsel istatistiklere göre ve benim on iki yıllık cinsel bilim adamı olarak benim tecrübelerime göre aldatmaların yüzde yüzü en az bir kişiyle. Bakın en az bir kişiyle, bazen on kişiyle,
Tabi lan spesyal ürünleri düşünsene, bizim ekibin tek tek birebir yapılmış o lateks ürünleri aynı böyle. Boyu, iriliği, göbeği. <laughs> Komple böyle duruyorlar böyle. Gidiyorsun atıyorum Sayna'yı alıyorsun oradan sırık gibi böyle. Zikra oturmuş köşede onu alıyorsun.
bazen
Haterlar var ya. Öyle böyle almaz yani. Amına koyayım Elraenn aldım şimdi <laughs> falan diye. Çok, bak çok temiz paraya yatırım yapacağım. Harbi yatırım yapacağım. Harbi yok satar lan. Elraenn vücudu geldi. <laughs> Tek parça böyle göbek. Vurdum mu böyle luk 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 luk.
on bir kişiyle aldat, bir partnerin birinin sizi aldatmasıyla oluyor. Ama en az bir kişi olacak. Sizce de bu istatistik çok ilginç bir şey değil mi? Ama on bir kişi oldu mu garip. Ona da grup denir. Bu bir de size kamu stopu olsun.
Vallahi şu anki hedefim ikinci şubeyi açmak.
Kamu stop olsun.
Hatta geçen emlakçıya gittim. Ama şimdi enflasyon...
Bak aynı, aynen böyle işte bak.
Stop olsun.
Vallahi şu anki hedefim ikinci şubeyi açmak. Hatta
Bak burada böyle Elraenn. Ondan sonra işte kim var lan bize siyah uzun saçlı? İşte biri Gikas.
geçen emlakçıya gittim. Ama şimdi enflasyonla beraber kiralar yüzde yüz elli artmış. Adam otuz bin lira istiyor kiraya. E, Sasha Grey'i de açılışa getirdik desek beş yüz otuz bin lira. Çok para.
Şu an benim bu bulunduğumuz yer, ben e, ODTÜ. Burada benim ofisim var. Kimseye söylemeyin.
Burçay'da lan.
Yemekhane üstümüz, kafe, yemekhane. Ben onu bodrumunda, mutfağında yapıyorum bu işi. Yakında yasal olacak. Hacettepe, Beytepe kampüsüne tıbbı kazanırsam, üniversite sınavına girersem, kazanırsam bunun ben okulunu okuyacağım.
Vallahi her şeye alıştım. B D S M, fantezi, fetiş hepsini açtım. Sadece şu dirty talk olayına alışamadım. Partnerim ilişki sırasında ana bacı sövüyor. Ee, orada bir dur diyorum. Çünkü herkes bilir ki bu alemde namusumuz için yaşıyoruz.
Ben mesleğime idealist yaklaşıyorum. Hatalı gördüğüm yerleri düzeltiyorum. Eskiden ne oluyordu? Parayı A T M'den yatır, bilmem ne otelinde bekle. E bekliyorsun üç saat, gelen giden yok. Ben ne yaptım? Kapıda ödeme sistemini getirdim. Kapıda görüyorsun, parasını veriyorsun, alan mutlu, veren mutlu. E benim vicdanım rahat. Ben namusuma para kazanıyorum.
Mesela benim güvenli kelimem congratulation, congratulation, congratulations.
Çekingenlikten eşimle sadece karanlıkta birlikte olabiliyorum. Bizim bir arkadaş da böyleydi. on dokuz yıllık karısı erkek çıktı, çocuk haberlere haberlere çıktı. Rezil rüsva oldu.
Detontuna gelişen kavgalarda önce aile, sonra cinsel ilişkinize zarar veriyor. Bu gibi durumlarda ne yapacağız hocam? En çok duyduğumuz soru bu. Bu gibi durumlarda hemen ceketinizi alıp kapıyı çekip gideceksiniz. Kapıyı da sert vurmayın, dönüşünüz kolay olsun.
Ben şimdi siparişe çıkıyorum. Orada devam edelim. Siparişler aynı şehirden geldi mi ben kendi ellerimle götürüyorum.
Buradaki tek kriter kargonun gizliliği. Müşterinin harici kimse o kargonun
İşte o arkadaşım da bu gizlilikten bahsetmişti bu arada. <laughs> Harbi ya çok ya bu arada yemin ediyorum benimle ilgili değil lan. Şaka maka değil yani. Gerçekten buna çok hassas davranış sergiliyorlarmış. Şey yapıyorlarmış. İnanın ben yemin ediyorum ya. Allah çarpsın yani. Üstümüze kalacak amına koyayım. İşim gücüm yok. Bunun uzmanı Cordyceps. Bir gün Cordyceps size anlatsın.
içerisinde ne olduğunu bilmeyecek. Tek kriterimiz bu. Mesela buradan şimdi bir eve gideceğiz. Oradan da farklı bir yere sipariş bırakacağız. Yani bugün iki siparişimiz var bu şehir içerisinde.
Ya ben yabancı değilim ya. Ah, ah. Öyle vurma. Öyle vurma ne olursun. Lan lan anam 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 anam.
Müsait değil herhalde. Biz daha sonra geliriz. Diğer müşteriye geçelim. Ali Hanım.
Oğlum seninle ilgili olsa ne olur? Oğlum ilgili olmadığı bir şeyde de ilgili olsun istemiyorum amına koyayım. Benim ne işim olur?
Ee,
Şey sahte pipiyle, kukuyla bilmem neyle yani Allah Allah hiç sevmediğim şeyler.
Bir ayakkabı sipariş etmişti de kendisi buradaysa teslim edecektim.
Ben alayım.
Ee, yok kendisine versem daha iyi olur.
O zaman eşini çağırayım bir saniye. Enişte bakar mısın be?
Ya eşi neyse.
Geldim. Ne bu, stiletto mu?
Yok ya ayakkabı.
<laughs> Ayakkabıya bak abi. Zurna dürüm gibi.
Buyurun.
Merhabalar. Ali Hanım'ın bir ayakkabı siparişi vardı, onu getirdim.
Komşuya git de oğlum, anneni çağırsana.
Hadi bir zahmet şey yaparsan.
Ne bu, babet mi?
Yok ya ayakkabı.
Komşu benim adamımı göndersene ya.
Valla benim hanım alt kata kadar gidiyor. Hayırdır, durum nedir?
Ya ayakkabısı mı ne gelmiş kargoyla, bize vermedi, kendisi alacakmış.
Markası ne bunun, silikon mu?
Yok ya ayakkabı.
Oğlum abini aşağı indirsene.
He gelmiş.
Oğlum nasıl ayakkabı lan, diğer çift nerede mi?
Arkadaşlar muayene ücretlerimiz sekiz yüz lira seansı. iki kişi olursa bin altı yüz, üç kişi olursa iki bin beş yüz.
İyi, iyi ki gizlediler.
Grup indirim yapıyoruz.
Benim için cinsellik her zaman ikinci plandadır. Birinci planda fantezi dünyası rengarenk olan bir sahibe bulmak var.
Biri, düşünsene adam egoda otobüste.
Ne haber sürüngen?
İyiyim sahiden.
Sen nesin?
Sizin itinizim sahiden.
Havla.
Hav, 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 hav.
Sürüngenimle parktayız.
Hav, hav.
Yarabbim ya Resulallah.
Sahiden ne parktayız.
Allah'ım yarabbim.
Cinsellik hakkında on tane ilginç bilgiler. Yazar Benekli Ayhan. Düşünsene. Kim okur bunu? Otobüste utanır. Adam parka gitse Kuğulu Park'ta utanır. Otobüste uzun yolu şehir arası otobüsünü izledik utanır. Adam okuyamaz. O yüzden arkadaşlar cinsellik bizde bir tabu.
Bizim bu tabulardan kurtulmamız lazım. Hiç unutma, fen bilgisi kitabında babam insan vücudu fotoğraflarını kesip sobaya atmıştı. Oğlum siz okula mı gidiyorsunuz, kerhaneye mi gidiyorsunuz deyip ertesi gün de müdürü dövmüştü.
Her türlü mesleği yaptım. Araba alıp sattık, emlakçılık yaptık, işçilik yaptık, göt doktorluğu, mayasırcılık yaptık, sanayicilik yaptık. on iki yıllık doktor diyorum ama aslında biz kaçağız.
Bunu, bunu gidiyorsunuz Çerkez sokağından on liraya alıyorsunuz. Ben bu işi kaçak yapıyorum.
Ya kaçak derken resmiyiz. Ama şırdancı olarak görünüyoruz. Hani resmi kaçak. Şimdi hem müşterilerin de işine geliyor. Bu kart ekstresinde şırdancı görünüyor. Karısına kızına hesap vermiyor. Hani şırdancı diploması kiralamışım gibi düşünün.
Neyse ki tanıdık bir menajer arkadaşımız var da bir telefonla işimizi halledebiliyor. Haftada bir kendimi dövdürüp golden shower yapıyorum. Aa dur, hakikaten akşama birini yollayacak, arayayım da kelepçeyi unutmasın gene ya.
Alo.
Kanki ne haber? Bu akşam göndereceğin arkadaşla kelepçeyi de göndersene.
Kelepçe mi? Tamam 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 abi tamam. Hadi görüşürüz. Bir de böyleleri var ya. Ben nereden bulacağım kelepçeyi şimdi? Elektrik şopu arasam utanırım ki ben. Neyse arayayım artık ama sesimi değiştireceğim, ne yapacağım? Tanımasın beni.
Alo.
Hala merhaba. Abi bize bir kelepçe lazım abi ya.
<laughs> Mereles mereles.
Kemençe mi?
İTT'te, e, a, e, İ T T kelepçe alacağız biz.
<laughs> Güzel yapıyorlar.
Hiçbir şey anlamıyorum abicim ya.
E, e, ne, ne, ne kadar saçsan?
He?
Ne, ne, ne kadar saçsan? Burası ne kadar?
<laughs> Baya birebir yapıyorlar.
Burada mı çalışıyorum?
La, la İ T T kelepçe lazım, kelepçe, kelepçe.
Mereles mereles.
Ne, ne kadar saçsan? Burası ne kadar? Çok, üç buçuk. Dört olsun. Abi dört, abi dört, abi dört. Fakir ah, fakir ah. Fakir ah dört olsun.
Abicim fakir adamın kelepçeyle ne işi olur ya?
Çok mu abarttım acaba?
Bir de neydi? Türkiye'de ulaşım mı?
Dinleyin lan develer. İstanbul'da en büyük benim. Baba takımının da haracını kestik. Bize
Taksici.